Arkadaşlar şimdi günlük 1 GB interneti nasıl alacağız onu göstereceğim. Buradan Kazandırıyor uygulaması var. Play Store'dan görebilirsiniz. Uygulama giriş yapıyoruz. Buradan okut kazan yazıyor arkadaşlar. Ona basıp şifreyi yaz diyeceksiniz. Buraya arkadaşlar büyük harflerle Kazandırıyor. Bunu yazıp göndereceksiniz arkadaşlar. Ben bir kere yaptığım için bir daha olmuyor. Tek yapmanız gereken Play Store'dan uygulamayı indirmek ve kendi hattınız üzerinden giriş yapmak. Uygulama burada arkadaşlar. İşte kazandırıyor.